Seç. Sarı mı?
Bekle bir dakika. Tamam ben iki olacağım işte ya, dur.
Ben Barça.
Bekle bir ya, şu pas ayarları falan var ya.
Ha.
Yapamıyorum ben öyle. Tamam.
Başlatıyorum.
İlla Barça'yı mı alacaksın?
Başka takım var oğlum.
Zaten başka takım alsan şaşarım ya.
Lan tamam alayım Real Madrid'in, al sen Barça'yı al.
Ya tamam.
Allah Allah.
Tamam tamam işte biliyoruz oynayamıyorsun, al Barça'yı oyna ya.
Hayret bir şey ya. Başlıyorum.
Bekle ayar yapacağım ben daha, takımı ayarlayacağım ya. Taktik yapacağız burada, senin gibi öyle körgez oynamıyorum yani.
Her taktikte yine skor aynı. altı sıfır, yedi sıfır. Değişen yine bir şey yok.
Tabii tabii.
Hazır mısın? Ben hiç dokunmadım bak.
Dokunma zaten, o takımın neyine dokunacaksın da.
Fabrika çıkışı yenmezsem seni şerefsizim bak. Santra.
Başla.
Oyun başlıyor. Bekle lan iki dakika yemek yemedim.
Bekleyeceğim ya. Yeseydin.
Barça ve topa sahip oluyor. Geri oynamayı tercih etti. Sağ kanatlardan geliyorum bak, her seferinde açık bak. Fake'e bak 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 bak. Bak. Vurdu. Top dışarıda.
Dani Alves'imiz olsa bizim sağ kanadımız da sağlam olurdu be dostum.
Oğlum o kadar iki saat ayar yaptın, yine bir bok yok. Yine yok. Bir kere gelemedin.
Gidiyorsun alıyorsun Barça'yı alıyorsun, gidiyorsun alıyorsun Barça'yı alıyorsun yine.
İyi tam birader, başka takım ver anasını satayım. Ben ne yapayım?
Ya bırak ya.
Al git işine ya.
Hep öyle diyorsun, yine alıyorsun.
Al şunu, al şunu, sus otur.
Barça.
Sus otur. Gel, geliyor. Bak sol ayak. Adam ters ayakla atacağım bak. Gol! İşte bu! İşte bu! Bak bak bak. İşte bu. Gol bu. Gol bu.
Ha bu. Bu mu gol?
Bu bu.
Bu mu? Boş kaleye attım, bu mu gol yani? Oğlum niye izlettiriyorsun bir de yani, bu basit.
Sıkmaz Oğlum bak senin adam Kamil gibi atlamış öyle bak. Kamil dedi Kasım direkt atlıyor. Gördün mü bak. İşte bu. Başla. Başla bak. Hadi. Tek elle oynayacağım bak.
Ha tamam tamam tamam.
Tek elle oynayacağım. O top kalemin direğine değsin. Alnından öperim.
Hadi adam gibi oyna ya.
Sağ kanatta muhteşem. Oo, fake'e gel. Fake'e gel. Bak bak.
Asiktir oradan, Maradona mı lan bu?
Gol. Vallahi gol. Vallahi gol işte bu be.
Bunu da mı izleyeceğiz?
İzleyeceğiz abi her türlü.
Bak. Bak. Adam ters ayak. Direkt direkt doksana.
Aa, yemişim ters ayağını. Atıyorum boş kaleye, atıyorum boş kaleye ya.
Fıstık gibi, hatun gibi gol bak. Geri pas. Armut gibi kalırsın öyle. Bak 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 bak.
Izdırap çekmiyor.
Üçüncüsü mü geliyor? Messi. Messi. Messi vurdu ve gol. Messi vurdu ve gol. üç sıfır sayın seyirciler. Hakem düdüğü çalıyor.
Tamam tamam hadi gel çık bunun şey.
Ne yapalım? Ha?
Rövanş yapalım.
Rövanş.
Ha.
Vay, yenilen pehlivan güreşe doymaz.
Tamam aynı takım oğlum, ben yeneceğim seni, rahat ol.
Güreşe. Aynı takım. Bak Barça'yı almasam da olur. Benim için fark etmez bak.
Fa hayır hayır aynı takım abi, yeneceğim ben.
Görüyor musun Mehmet'e? İyi abi sen bilirsin.
Rahat ol. Taktik uymadı bu sefer ben.
Bak bak görüyor musun bak işte adam böyle.
Ya, ya.
Al. Lan lan lan.
Yorum yapayım mı?
Yapma birader, hadi oyuna devam et.
C c c Bunu izleyelim ama bak, organize ataktan attım, bu izlenir ha.
Oğlum.
Ha?
Oğlum izle. Ben sana rövanş...
Ulan güya Barcelona'ydın lan Allah ya.
Oğlum. Ya maksat bebeler sevinci. Ben sana rövanş veriyorum bak.
Doğru.
Göreceksin sen bak sonra ne olacağını.
Ben bak bak topun dönüşüne bak, hastasıyım baba.
İlk defa görüyor tabii insan böyle olunca.
Aha. üç oldu bak. Ulan üç atak yaptım amına koyayım, yavaş lan.
Olsun birader. <laughs> Son gülen iyi günler birader. Göreceğiz şimdi.
Tamam. Hadi bastım.
Xavi şansını deniyor ortadan. Xavi vurdu ve gol.
Bu ne biçim gol ya?
üç bir.
Xavi böyle vurur muymuş ya?
Vurur abi vurur. üç bir.
Hadi balın, balını attım bir gol hadi. Hadi.
İzlemeye gerek yok tekrarını. Haydi bakalım.
Hadi ya. Aa, ulan.
Ben takla attıracağım sana. Takla attıracağım oğlum skoru sana.
Tabii tabii. Hı.
Vereceğim eline. Xavi'ye şansını deniyor. Vurdu. Saymadım ben kaç? beş üç. Kaleci dayanamadı, o da atacağım dedi. Kaleci. Hadi oğlum. O, o kadar adam. Hadi. Vurdu, gol oldu yedi üç. Vurdu, gol oldu yedi üç. yedi üç adamın alnından öperler yedi üç.
Oğlum. Bu ne ya? Üf, sikerim bunu, oynamayacağım ben.
Şşt. Atalım bir tane. Ha?
Ne bir tanesi oğlum, iki gündür buradasın, sürekli bir şeyler oynayıp duruyoruz. Gitsene oğlum evine ya. Anam babam var, bir sürü insan var, merak etmiyorlar mı hiç?
Oğlum çağırdın oynayalım diye geldik işte, daha ne istiyorsun?
Sarmadı hiç ya.
Akıyor bal gibi. Bak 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 bak. Kim lan bu?
Ne bileyim baba ya.
Oğlum bir bakın ya.
Kasım kalk lan, kapıya bak.
Güzel, konsantre olamıyorum oğlum ya.
Tam bakar şimdi ya, oyununa bak sen de.
Hmm, tabii.
Ben kocamın donunu bu kadar toplamadım lan.
Aa, abla. Vay vay.
Abla senin işin var burada.
Senin ne işin var lan burada? Sen nerelerdesin kaç gündür? Babam seni arıyor yoksun. Adamcağız karakola gidip kayıp başvurusunda bile bulunmuş.
Hadi ya, benim babam mı?
Uf, şaka lan şaka, hemen de inanıyorum mal ya. Oğlum adam bayram ediyor, kaç gündür yoksun. Sofradan bir tabak eksilmiş, niye arasın seni?
Yalnız bak abla, orada oradan eksilen tabak bana girdi yani. Adam iki gündür burada. Ha şu noktadan da kımıldamıyor, gördüğün gibi buradayız yani. Kamp kurduk buraya.
Sen kalk bakayım, sen ne anlarsın lan PlayStation'da?
Dur ya dur.
Allah ablaya yer ver bakayım sen. Hadi bakalım. Hemen de bahçeye aldın ha.
Alacağız tabii abla ya.
Aman al hadi, hangini istiyorsan onu al.
Takımı katletti sabahtan beri adam ya.
Abla üç sıfır sonra yedi üç yendim ha.
Ya.
Bravo good boy. Bravo oğluma. Hadi bakayım. Oğlum senin bu ayarını ben anlamıyorum. Bu iki saat bu ayar neden yapılıyor anlamıyorum ya.
Ya yapılıyor, işe yarıyor ki yapıyorum abla ya.
<laughs> Ne işe yarıyor lan, görmedim skoru.
Sen hala gülüyor musun orada kenarda?
Tamam.
Ne var oğlum, Allah Allah.
Seko önüne bak.
Ya hadi baş.
Oraya koyma oraya.
Tamam hadi başlayalım, boş ver.
dört üç üç, dört üç.
Bravo oğluma. Hadi bakayım. Başlıyoruz.
Hı hı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burak gözüktü.
Bak
Hadi bakalım. Hadi. Burak.
Lan lan.
Burak. Oğlum bir git oyunun içinde. Allah Allah. Hadi bakalım. Burak.
Abla sağ kanatları bunların boş.
Sen bir karışma.
Buradan gir.
Bir karışma. Hadi bakayım.
Adam açık oynuyor, oradan gir işte.
Hadi bakayım. Aha. Burak. Burak. Vurdu, gol oldu. Bravo Burak.
Burak'tan gol yedik ya lan.
<laughs> Oğlum oyuna bak oyuna. Hadi Burak. Ben Burak'tan yürüyorum bugün. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bas. Bas.
Buradan lan.
Allah geliyor. Geliyor.
Bu ne yapıyor ya?
Mehmet aradan çekil oğlum. Lan gol yersen bu Mehmet yüzünden. Hadi bakalım. Hadi bakalım Burak. Burak.
Abla bu taraftan gir. Buradan gir bak.
Vurdu. Vurdu. Gol oldu. Gol oldu. Vay. Oğlum çok iyi ya. Seko bana bu kapıyı açan yeni manti mi lan?
Vallahi abla yok. Yeni ev arkadaşım ya.
Kaçıncı oldu oğlum bu ya? Don değiştirir gibi ev arkadaşı değiştiriyorsunuz.
Ha. Ha şey, bu Bursa'dan yeni transferimiz ya. Böyle internete ilan koymuştum ben bu ev arkadaşı işi için. Bu da görmüş işte ilanı. Gel konuşalım falan dedim adama da. Hani yerleşmeye gelmiş pezevenk. Ben de para durumları falan sıkışıktı o dönem. Aldım, ne yapayım ya.
Acıma oğlum herkese öyle sokak kedisi gibi. Hırlı mırsız mı ne bileceksin?
Abla tipi görmedim mi Allah aşkına, nasıl hırsız olsun o adam ya.
Oğlum sen de yürü git ya eve.
Ya ne olacak, oturup izliyorum ya. Zararım var. Abla ben bunu yedi üç yendim ha.
Bravo oğlum, bravo.
Vallahi bak üç sıfırda yendim.
Seninle gurur duyuyorum.
Ha.
Eyvallah.
Saldır Mehmet.
Arşa ermiş bir taraflar.
Çok ağzını çapırdatıyorsun. Sen git. Hadi bakayım hadi. Rahatsız oluyorum.
Ya tamam.
Oynayamıyorum.
Aa, adam açık sağdan açık.
Karışma. Hadi git lan buradan. Manyak. Kulağımın dibinde hüp hüp hüp. Burak. Bak bu Burak var ya. Bu Burak'ın yanında Messi kim oğlum? Messi kim ya? Haydi Burak. Senin çalımına kurban senin. Bak.
Nasıl?
Bak.
Abla sen ne yaptın? Bir yerde master'ını falan mı yaptın? Burak lan bu?
Koş.
Lan.
Koş. Hadi Burak. Hadi Burak. Vurdu, gol oldu. Oğlum gol oldu. Hadi bakalım ya. İzle. Şimdi
Tamam abla.
adam nasıl atmış?
Tamam.
Nasıl yapıştırmış topu?
Evet, yapıştırmış topu yani.
Hadi bakalım.
Anlayamadım şu an.
Hadi bakalım oğlum. Hadi bir daha. Koş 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 koş.
Lan.
Koş.
Bu ne? Durmuyor lan adam.
Gol! on iki oldu oğlum. on iki oldu. Allah'ım. Adamın çalımına bak, çalımına. Hadi bakayım.
Melo her şeyi deseler inanırdım da.
Hadi bakalım.
Burak'tan bir düzine gol yiyeceğime inanmazdım lan. Bu ne lan? Fevri'nin önüne ha. Ben bırakırım bu oyunu.
Öğreneceksin, öğreneceksin. Sen de öğreneceksin. Hadi bakayım. Öğreteceğiz sana. Vur. Vur.
At bunu da at yeter ya.
Vur. Gol! on üç oldu. on üç oldu. Ağlama oğlum ya. Hemen ağlıyorsun sen de ha. Güzel oldu, güzel. İyi oldu. Bir maç daha atalım mı?
Olur Melo. Olur yani. Olan oldu zaten. Olur.
Tamam.
Onu bunu bırak da Melo sen hayırdır ya. Niye geldin? Ne iş?
dört. üç oraya. üç. Ya benim herifi biraz fazla dövmüşüm. E tabi onun da zoruna gitti. Öyle boşanma davası falan açtı. E hakim de tabi benim herifi haklı gördü.
Ne oldu?
Öyle boşandık işte.
Ne yaptın? Ne yaptın? Hastanelik mi ettin ya adamı?
Yok be ya, iki tane vurduk çürük çıktı herif. Yok anasına laf söylemişim de falan filan benim asabımı bozdu. Öyle. Ama neyse hadi geçelim bunları ya, sen seç formayı seç.
Tamam.
Ama sıkıldım ama artık. Hiçbir şey ilerletememişsin oğlum. Sıkıldım seni yenmekten. Öf.
Ne yapayım?
Kalk git sen bana bir çay koy bakayım.
İyi koy. Sakin ol.
Ben sakinim.
Ne haber?
Nasılsın? Oğlum bende bir kupon var. On numara. Hayırdır kız? Senin ne işin var burada?
Sana ne lan? Hem sen hala bu çocuğu mu tırtıklıyorsun?
Ya ayıp ediyorsun beni ya. Onca yıllık hukukumuz var. Beni böyle mi tanıdın sen?
Serkan sen o çayı Soner'e koy. Hadi bana eyvallah.
Şimdi nereden çıktı bu ya?